Merhaba sevgili izleyenler. Bugün yine sizinle beraberiz ve yanımda kim var dersiniz? Tabii ki fikirlerin roket yakıtı, sistem mühendisliğinin maestrosu, gençlerin Burak abisi. Burak Turak! Kendisi bugün sadece sistemleri değil, gençlerin morallerini de düzene sokmaya geliyor. Burak abi, sahne senin.
Teşekkürler Sofi. Ee, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. E, itiraf ediyorum, Sofi'ye biraz e, esprili bir giriş yapmasını söylemiştim. O da <laughs> biraz abarttı ama neyse, kusura bakmayın. E, şimdi biraz da bu günlerde biraz YouTube yayınlarına ara verdim. Onun da bazı sebepleri var. E, birkaç eğitim sunumu hazırlıyorum. Çok da iyi gidiyor. Beni biraz yordu, enerjimi de alıyor, vaktimi de alıyor, enerjimi de alıyor. E, o yüzden biraz YouTube'a ara vermiştim ama e, sevgili e, sosyal medya danışmanım Cenk Kutay Yolcu beyefendi arayıp abi niye çekmiyorsun video deyince <laughs> masaya oturup bu videoyu çekmeye karar verdim. E, bugün bize Sofya eşlik edecek. Az önce bir deneme daha yaptık ama kafası karıştı. E, gene öyle bir şey olursa kapatacağım e, Sofi'yi. E, şimdi konu e, işte gençler ne yapmalı? Yani e, canım da sıkıyor bu konu aslında. Hani herkes de aslında farkında şu an ülkede de, hatta dünyada bence. Ee, üniversiteleri çok çağırıyorlar beni. Elimden geldiği kadar vakit, vakit ve enerji bulabildiğim kadar gidiyorum da. Hani orada da o böyle o şeyi görüyorum. O gençlerin o yüzünde böyle bir hafif böyle bir moral bozukluğu görüyorum. Çok da canımı sıkıyor açıkçası bu e, iş. Hepimizin canını sıktığı e, gibi benim de çok, çok canımı sıkıyor. Ha, bu arada her davete katılamıyorum. Üniversiteler çok sağ olsunlar ilgi gösteriyorlar bana ama enerji ve vakitle ilgili bir dert. Yoksa hepinizi ben teker teker e, gelmek tabii ki isterdim. Vakit, vakit ve enerji bulamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hani buradan da davetini reddettiklerimden de özür diliyorum huzurunuzda. E, şimdi gelelim konuya. Şimdi bir kere şunu bir anlamamız gerekiyor. E, kapitalizm arkadaşlar krizlere gebedir. Yani daha doğrusu kapitalizmin doğasında, genlerinde, D N A'sında kriz vardır. Bu gerçeği bir kabul edeceğiz. Yani kapitalizm iner çıkar, iner çıkar. Ee, yani dediğim gibi bunun doğasında var e, bu sistemin diyelim. Ama şimdiye kadar bulduğumuz en iyi sistem. E, ve dünyanın hiçbir döneminde bu kadar büyük bir refah ve bolluk olmamıştır. Son.
Teşekkürler Burak'cığım. Arkadaşlar, Burak abiyle baş başa bir sohbetimiz var bugün.
Evet, Sofi e, kapattım. Az önce de böyle yaptı. Sanırım fazla konuşma onu biraz yoruyor, yüklüyor yani. E, velhasıl şu an evet kapitalizm bir kriz içerisinde. Ama her krizde olduğu gibi bunu da aşacağız. Yani bir kere bir enseyi karartmamak lazım. E, rahmetli Çetin Altan'ın lafıdır. Ben, ben yaştakiler bilir, bilir. E, o çok büyük bir duayendi. E, öncelikle enseyi karartmamak lazım. Şimdi arkadaşlar gençlerin üç tane vazifesi var bana sorarsanız.
E, bir tanesi e, tabii ki e, bilginin ve gerçeğin peşinde koşmak. E, bu üniversitede yaptığınız şey zaten. Onunla ilgili biraz daha konuşuruz. İkincisi sanatın peşinde koşmak diyeceğim. Hani bunu sanat da olur, ne bileyim, sosyal bir kulüp de olur. E, var işte beni çağıranlar da bu kulüplerde. O arkadaşlar çok doğru işler yapıyor. Öyle söyleyeyim. Yani bir kulübe girmek, orada sosyalleşmek, bir, bir, bir işletme tasarlamak, bir süreç tasarlamak çok büyük fayda sağlayacaktır. Ee, sanatın peşinde koşmak derken bunu kastediyorum aslında. Yani akademik hayatınızın dışında bir başka uğraşınızın, hobinizin daha olması gerekiyor. Ve sanatı da şiddetle tavsiye ediyorum. Onun da birkaç tane sebebi var. E, üçüncü göreviniz arkadaşlar aşkın peşinde koşmak. Yani <laughs> gençlerin üç tane vazifesi bu. Yani bilginin peşinde koşmak, sanatın peşinde koşmak veya sosyal e, faaliyetlerinizin diyelim, hobilerinizin diyelim. Üçüncüsü aşkın peşinde koşmak. Üç tane göreviniz var. Yani önce bu görevleri iyi yapmaya, iyi yapın. Önce bu görevleri iyi yapın. E, yani gelecek geleceği düşünüp e, umutsuzluğa düşmek, mutsuzluğa, e, mutsuzluk, mutsuzluk içine girmek ve hatta pasifleşmek, yani hiçbir şey yapmamış, yapmıyor hale gelmek. E, bunların hiçbir faydası yani olmayacak e, size, sizlere. E, bir de çok sevdiğim bir laf vardır. E, şans buna hazır olanların karşısına çıkar derler. Yani hazır olmayanın da karşısına şans çıkıyor ama o hazır olmayan farkında bile olmuyor. Aslında bunu demek istiyor. Yani bu anonim laf veya kiminse bilmiyorum aslında. Bunu aslında anlatmaya çalışır. Şans buna hazır olanların karşısına çıkar. Ve emin olun çıkar. Bak emin olun çıkar. Peki buna nasıl hazır hale geleceksiniz? E, bir kere şimdi demin o saydığım üç tane peşinde, peşinde koşmanız gereken şey aslında bir bilimsel taraf var, teknik taraf var. Bir e, insani olarak hobileriniz var. E bir de tabii duygusal yaşam, yaşantınız var. E, peki bunların peşinde koşarken de hani o şans karşınıza çıktığında buna nasıl hazır olacaksınız? E çok basit bunun da cevabı. Benzer birkaç video çektik. E, derslerinizden, e, okulunuzda, okuduğunuz derslerden e, hoşunuza giden, e, sizin ilginizi çeken, başarılı olduğunuzu hissettiğiniz bir tanesini seçeceksiniz. Anlatabildim mi? Ve o dersin, o dersi diğerlerinden daha iyi anlayacaksınız. Hatta onu ders gibi de değil, hobi gibi göreceksiniz. Ee, ya bir şey anlamak kolay değil. Ben de biliyorum, farkındayım. Ya benim tekniğim şuydu. Ben o konuyla ilgili piyasada ne kadar kitap varsa toplardım. Hani beş kitap, on kitap. Hani ne bileyim yedi tane falan mukavemet kitabım var. dört tane ısı transfer kitabım vardı. Ha çünkü biri anlatamazsa öteki anlatıyor. Bir miktar acı çekilecek mi? Evet çekilecek. Evet çekilecek. Ama ondan sonra o acı çekildikten sonra belli bir işi geçtikten sonra da artık o disiplinle ilgili diğerlerine göre daha başarılı olacaksınız. Bu bir kere kariyer hayatınıza da size bir artı puan sağlayacak arkadaşlar.
E, master yapılmasını da tavsiye ederim. Hani yüksek lisans derinlemesine bir konuyla ilgili olduğu için çok büyük fayda sağlıyor. Dağılmamanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Yani teknik olarak ya onu da bileyim, bunu da bileyim, he, onu da bileyim. Hayır, önce bir tane şeyi çok iyi bilin. Gerisi gelir zaten. Multidisipliner olmak önemli bu çağda ama şu an o noktada değilsiniz. Şu an önce bir disiplini çok iyi hakim olmanız lazım. Bu size şunu da sağlayacak. Başarılı nasıl başarılı olunur rehberi sizin için. Size ait bir rehber olacak o. Ee, dünyamız değişiyor. Ee, işte bir yapay zekanın ayak sesleri duyuluyor. Buna hazırlıklı olmanız lazım. Bununla ilgili ben bir video çektim. Yapay zeka çağında e, mühendisliğe dair. Hatta o e, videonun da aslında özü konusu şuydu. E, bilmiyorum siz görür müsünüz ama hani benim görmeyeceğim kesin herhalde. Belki bilmiyorum, belki de ben de görürüm yani. Yani artık yapay zekaya e, gereksinimleri doğru anlatmak gibi bir meslek dalı olacak. Çünkü o sizin yerinize o işi yapacak belki. Ama tabii denetlemek de gene insanın görevi. E, gereksinim üretmek, problemi tariflemek de insanın görevi. E, velhasıl e, ya umutsuzluğa kapılmadan gençliğinizi ve hayatınızı yaşayın. Ben çok lafı da uzatmayayım. Hani aslında e, işin şeyi bu, özü bu. Yani e, karamsarlığa düşüp de her şeyi bırakmak, her şeyi boşlamak, bu bunun hiçbir şeye faydası olmayacak. Ve şuna yüzde yüz emin olun. Bakın şuna yüzde yüz emin olun. Şans her zaman buna hazır olanların karşısına çıkar. Siz arkadaşlar e, derslerin, derslerinize yoğunlaşacaksınız. Sosyal faaliyetlere gideceksiniz. E, duygusal bir hayatınız olacak. Sizin şu an işiniz bu. Siz geleceği şu an e, karamsar karamsar düşünerek de bir yere varamazsınız. Bu size mutsuzluk da getirir. Getiriyor, görüyorum zaten ben de. Şu an dediğim gibi geçici bir kriz yaşanıyor. Yani umarım şimdi Trump da hani Ukrayna Savaşı'nı bitirmekle ilgili birkaç şeyi vardı. Demeci vardı. Umarım o da gerçekleşir. O olduğu zaman zaten bence bu kriz aşılacak. Ee, yani sanatla ilgili hep bunu ben birkaç kere daha söyledim. Yani sanatla ilgilenmenin önemi bence yapay zeka dünyasında daha da önemli bir hale gelecek. Önemi şurada, e, sanat insanla ilgilidir arkadaşlar. Hani bir adada tek başına tek başınıza kalırsanız e, sanat yapmazsınız. <laughs> Yani gitar çalmazsınız, resim yapmazsınız, roman yazmazsınız. Niye? E, kim okuyacak, kim dinleyecek onları? Sanatı insanlar için yaparız. O yüzden e, bir veya daha fazla sanatla e, disiplininde üretici veya tüketici olarak çok da fark arada olmayabilir ama tavsiyem üretici noktasında o yer almanız. Bu insanı tanımanızı sağlar. İnsanın zaaflarını tanımanızı sağlar. İnsanın neden hoşlandığınızı anlamanızı sağlar. E bir de etik, etik duyguyu da geliştirir. Ahlaki duyguyu da, estetik duyguyu da geliştirir. O yani omuriliğinize yerleşir. Hani dizayn yaparken emin olun. Ondan o Küçük sanat kariyerinizden faydalanırsınız. Farkında bile olmazsınız bunun. E bir de güzel bir şey, keyifli bir şey. Yani insanı mutlu eden bir şey sanatla uğraşmak, üretici veya tüketici olarak. E sosyalleşmek tabii ki. E, kulüpleri çok e, olumluyorum. E, yani çok destekliyorum. Bu oradaki arkadaşlar doğru bir iş yapıyor. Yani e, o ortamlar aslında iş hayatının biraz simülasyonu gibidir e, bu noktada da. E, velhasıl e, genç arkadaşlarım, e, yani yapacağınız birinci iş enseyi karartmamak. Enseyi karartmamak. E, umutsuzluğa düşmemek. Bu, bugünler geçici. Emin olun bugünler geçici. Bugünler geçip e, tekrar ekonomi tüm dünyada ilerlemeye başladığında işte o zaman e, şans buna hazır olanların karşısına çıkacak. Hazır olmayanların da karşısına çıkacak. Ama onlar farkına bile varmayacaklar. E, o, o yüzden gençliğinizi yaşayın, umutsuzluğa kapılmayın. Bunun hiçbir şeye faydası yok. Yani hiçbir şeye faydası yok. E, ve demin bahsettiğim üç şeyin peşinden koşun. Gerçeğin, sanatın ve aşkın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi yıllar diliyorum.